Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu sağlıklı meyve suyunun yapımını gelin hep birlikte izleyelim. Bal kabağı folik asit ve demir açısından çok çok önemli. Dolayısıyla bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Hadi gelin yapımına geçelim. Zencefilimi doğradım. Portakallarımın kabuklarını soydum. Havuçlarımı doğradım küçük parçalar halinde. Bal kabağının da dış kısmını, kabuk kısmını kalınca bir şekilde ayırıyorum. Küçük parçalar halinde kesiyorum. Sırasıyla bütün malzemelerimizi katı meyve sıkacağımızın içine yerleştiriyoruz. Kalın kabuklu dış kısımlarını ayırıyoruz. İç kısımlarını güzelce minik minik doğradım. İçine yerleştiriyorum. Portakal. Hepsi içinde. Bakın, tek bir tuşla bütün meyvelerin suyu sıkılıyor. Posasını bu şekilde bu taraftan, suyu ise bu taraftan depolanıyor. Siz de evde kendi meyve suyunuzu yapmak istiyorsanız Kuvings'in ürünlerine bakabilirsiniz. Benim kodumla Hatice on koduyla indirimli alabilirsiniz. Ayrıca on sene garantilidir. Mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok büyük bir rahatlık. Gördüğünüz gibi ipeksi pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sayfamı takibe alırsanız çok mutlu olurum. Üstelik katkısız ve koruyucusuz. Sağlıkla kalın arkadaşlar.